Excel videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Vseçtopla ve Çoketopla ile aynı sonucu veren bir toplam işlemini gerçekleştirmek istiyoruz. Ee, ürün bazından televizyon, şehir bazında ise İstanbul'da satılan televizyonların adetlerinin toplamını bizden isteniyor. Bunun için iki fonksiyonu da kullanmak mümkün. İkisini de kullanımını burada görmüş olacağız. Eşittir Vseçtopla ve veri tabanı olarak tablomuzun altında başka bir tablo yer almadığı için A'dan H'a kadar seçebiliriz. Ve veri tabanı alanı olarak adet alanında bir toplam istendiği için E bire tıklayabiliriz. Üçüncü parametre ise alan ölçütü ise alan ölçütü kısmında ise üründe televizyon, şehirde İstanbul olacağı için J birden K ikiye kadar seçiyorum. Fonksiyonu bitirdiğimde beş yüz yirmi sekiz adet İstanbul'da televizyon satışının olduğunu görüyoruz. Benzer bir şekilde Çoketopla'yı da kullanabiliriz. Çoketopla isterseniz fonksiyon, e, hücre içerisinde devam edebilirsiniz veya F X bağımsız değişken penceresinde de değiş-, e, kullanabilirsiniz. Aralık toplamı adet olacağı için E sütunu seçiyorum. Birinci ölçütümüz tabii ki ürün ya da şehri kullanabilirsiniz. Örneğin burada A sütununu kullanıyorum ve buradan da gelip J ikiye tıklıyorum. Evet, alanımız, alan aralığı A sütunu, ölçüt bir alt satırda yer alan televizyon yani J iki olacaktır. Şehir bazında aralığımız C sütunu, ölçütümüz ise hemen bir altında yer alan İstanbul yani K iki. Tamamladığımda bunun da aynı sonucu elde ettiğimizi görebilmekteyiz. İki şekilde bulunabilir. Vseçtopla ya da Çoketopla fonksiyonlarını istediğiniz herhangi birini uygulayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.